Evet, bir yaptırım e, serisi olacak gibi duruyor ama bir yandan da birçok şey.
Senin başına geldi mi herhangi bir yerden yaptırım?
Abi benim başıma e, geldi, birçok yerde geldi. Yani e, N T V'de çalıştığımız...
Akıllı olun lan falan hani.
E, e tabii yani çünkü e, senin kurum seninle alakalı...
Uzaktan tribünde değil mi? Alo N T V akıllı ol lan falan.
Ya zaman zaman senin kendi yaptığın haberle alakalı da olabiliyor bu. Doğru olsa da oluyor, yanlış olsa da oluyor. Ee, ki yanlış haber yapma gibi tabii ki kimsenin tercihi oluyor, olmuyor ama.
Bunu da yazın, bunu da filan.
Abi tabii yayın...
Bunları da görün. Var ya öyle hareketlerle çok maruz kaldık canım.
E tabii.
Bunları da görün bak, bunları da görün. Yaz bunu da filan değil mi?
Ya mesela canlı yayına başlıyorsun abi.
Ulan N T V ha, filan. Hmm.
Orada almışsın işte Serdar Ali Çelikler'le konuşuyorsun. Arkadan babanın biri geliyor abi. Ay senin diyor, bilmem ne diyor yani.
Tabii tabii tabii.
Hani birçok yerde oldu.
Evet, tabii tabii.
Trabzon'da çok yaşadık bunları. Ee, Kadıköy'de ama biraz ihale orada sahadaki çalışanlara kalıyor.
Hem, tabii tabii. Yani oradaki arkadaşa kalıyor maalesef. O biraz sahadaki arkadaşların, ama bu işin de şeyi o ya. Yani biraz da ne diyeyim, negatif taraflarından bir fıtratında var.
Fıtratında var. <laughs> Fıtratında var.
Ha. Fıtrat, <laughs> güzel, fıtratında var güzel. Ali Koç'un beIN Sports konusunda konuşmaları çok doğru.
Konu değişmiş. Evet, beIN konu, bu birinci konu başlığıydı.
Mesut Özil'le ilgili konuşmasında biraz sonra vereceğiz. Onda da söylediklerine katılıyorum.
Burada hat, yanlış mı diyorsun? U Ç K'nın verdiği bir kararı öğrendik. Bilindiği gibi e, Rize Spor, Galatasaray ve U Ç K üçgeninde bir e, büyük bir gerginlik var, bir sıkıntı var orada. U Ç K'nın verdiği kararı öğrendik. Bir karar verildi. Gal- e, o, Oğulcan'a bir milyon iki yüz bin euro artı altı, altı maç ceza.
Altı maç ceza.
Ee, Ali Koç'un açıklamaları şu şekilde: bu Türk futbolunda bir milattır. Transfer yaparken kurallar vardır. Yıllardır belli takımlar, bir takım bu konulara önem vermiyordu. Futbolcu ayartmanın bedeli vardır.
Sana ne başkan? Sana ne? Sen Rize Spor'un şeyisi misin? Yani e, basın danışmanı mısın? Rize Spor'la Galatasaray arasında bir mesele olmuş. Rize başvurmuş. U Ç K'da, Uyuşmazlık Çözüm, Çözüm Kurulu da beş Aralık'ta bir karar vermiş. Demiş ki ey Oğulcan Çağlayan, bu Rize'ye bir milyon iki yüz elli bin euro ödeyeceksin. Ayrıca sen haksız fesihten mahkum oldun. altı maçta bunun cezası var. Oynamayacaksın. U Ç K bunu beş Aralık'tayken neden altı Ocak'ta bildirmiş? Bu bir tartışma konusudur. Bugüne kadar hiçbir medyaya sızmaması büyük bir tartışma konusu. Bunların hepsi var. Ama olay Rize ile Galatasaray arasında. Sana ne abi? Ben nasıl ki Başakşehir maçında atılan tweette sana ne dediysem, burada sana ne diyorum yani. Sen Rize Spor'la Galatasaray arasındaki mevzuya senin girmemen lazım. İki sebepten. Birincisi iş senin değil. Ha, tahkimin üstündeyiz. Bilmem işte tahkimi dikkatle izliyoruz.
Orada da işte Mustafa Cengiz sana der ki yargıyı tahakküm altına alamazsın der. Desin.
Ali Koç haddini bil, kimse kendi gözündeki merteği görmeden başkalarının gözünde çöp aramasın. Abi zaten ben şöyle...
Şimdi ben bundan ziyade şey diyor, yargıyı tahakküm altına almaya çalışma diyor. Tahkimde mevzu orada diyor sana bir şey. E doğru söylüyor abi. Çok da gerek işte burada Ali Bey, ben hep anlattığım şey bu. Ben danışman olsam derim ki
Dinler mi ama sence?
bu çekan, bak mesela burada yanlış, onu anlatacağım. Ya, ya derim ki ya başkan, buraya geleceğiz birazdan. Ee, ne oldu? Ha. Ya başkanım derim, iki sebepten yapmayalım. Birincisi mevzu bizim mevzu değil. Ali Koç'a bunu söyleyecek adam yok abi. Bak inan bana yok. Sen bunu söyle, Ali Koç seni dinlemesin.
En azından söyle diyorsun.
Ama sen söyle. Ya başkan yapma bunu, doğru değil bak. Çok da soru gelirse şöyle söylersin. Ya bu konuyla ilgili bir soru sordu. Vallahi U Ç K kararını vermiş. İş tahkimde merakla bekliyoruz herhalde. Tahkimde Rize Spor'da hakkını savunacaktır da bitsin. Bu kadar. Uzatma yani. Futbolcu ayartma. Ya sen şimdi Dorukhan'la anlaşırsan. O zaman demezler bana sen de mi ayırttın diye. Yani anlatabildim mi? Hani Dorukhan'ın sözleşmesi sene sonu bitiyor. Ocak ayı geçmiş. Normalde UEFA, FIFA kurallarına göre görüşme hakkım var. Türkiye'de yok. Türkiye uygulamıyor.
Evet, Ocak ayı itibariyle normalde.
Oğuzhan'ı da haksız, Oğulcan'ı da haksız bulmuş şey. U Ç K. Kararı vermiş ya.
Zaten vermiş cezayı.
Tahkim. Ha, tahkime şunu dersin. Ya bu kadar zamandır bir karar verilmemesi çok düşündürücü. E bunları söyle. Ayartmadır. Biz de merakla takip ediyoruz falan. Lüzumsuz, gereksiz işler. İstediği pası attım başkana göğsünü. Başkanın göğsüne attım pası. O da çok güzel stop etti. Bir iki tane yanlış çalım yaptı işte şurada söyleyeceği gibi. Çünkü U Ç K'nın ceza verme hakkı var.
Abi zaten ben orada şöyle olduğunu düşünüyorum. Her kulüp kendi kaslarını kullanarak belirli alanlarda sistemin boşluklarından faydalanmaya çalışıyor mu abi? Çalışıyor. Transferi bir takım başka şekilde çözüyor, öbürü başka şekilde çözüyor. İşte e, para harcama limitini başka şekilde kullanıp başka yerden yolunu buluyor herkes. E, dolayısıyla zaten ben genel olarak bir kulüp başkanlarının kim olursa olsun yaptığı bu gibi açıklamaları samimiyetsiz buluyorum abi. Herkes bir şekilde yolunu buluyor zaten memlekette.
Yani Fenerbahçe, Fenerbahçe Uğur Boral'ı Gençler Birliği'nden aldı.
Yasak var, kanun var. Hiçbir şey oluyor.
Tamam, sözleşmesi biterken. Bekir İrtegün'ü de Antep'ten aldı. Sözleşmesi bittikten sonra. O zaman hem Celal Doğan'la hem İlhan Cavcav'la problem yaşadı. O yönetimlerin belki belki yönetimlerinde Ali Bey yoktu. Var mıydı hatırlamıyorum. Yani Bekir'de kesin yok, var olabilir de Uğur'da var mıydı hatırlamıyorum. Ama yani bu senin kulübünde yapmış abi onu. Ona ayırt ve İlhan Cavcav ayarttın demiş.
Arşivlerde var. Ama sana bunu söyleyecek biri yok. Ha U Ç K bu kararı vermiş. Demek ki Rize haklı abi. Rize'nin bir şeyi var. Şimdi belki bu mesele Uğur Boral'dan, Bekir'den farklı bir durum. Ama burada bir durum var yani. Ve bu durum tespit edilmiş. Tespiti U Ç K yapmış.
Cezayı da kesmiş.
Rize, Rize lehine karar vermiş. Ödeyeceksin lan buna bu parayı demiş.
Futbolcuya altı maç vermiş.
Futbolcuya. Yok parayı da futbolcuya demiş ödeyeceksin diye.
Ya bir de evet evet işte aynen artı.
E şimdi o zaman artık sen bu saatten sonra meraklı, yani en fazla söylüyorsun. Biz de çok dikkatle merakla bekliyoruz. Bu kadar. Sen söyleyeceğim bu.
Ama bu arada yani Galatasaray'da da öyle bir kaos yani geldi geliyor ki geldi geliyor aslında dokunmasa Galatasaray karışmaya hazır şu anda abi.
Abi ne güzel kalo. Fıstık gibi. Baba senin gibi bak. Baba bak sen böyle atacaksın bak şöyle atacaksın. Kahveyi de alacaksın. Ne İrfan mesela İrfan Miska çok güzel konuştu orada. Biz talibiz dedi. Başakşehir satarsa talibiz dedi. Böyle alacaksın bekleyeceksin. Ben de hocanın basın toplantısını merakla bekliyorum deyip böyle bekleyeceksin abi.
Gereksiz bir hamle.
Fenerbahçe Başakşehir maçında mağdur, mağdur olan taraf Başakşehir'di. Fenerliler böyle kısık sesle ya ama falan filan derken tık attın sen o şeyi. Kapkara geceyi. Herkes kız. Millet hop dedi bir dakika dedi dur dedi. Orada, orada bir dur dedi abi Fenerliler. Fenerliler orada bir dur dedi yani. Ali Koç kendi lafı bak. Kendi lafı var Ali Başkan. Sizin kendi lafınız var. Arşivlerde var. Kendiniz bulabilirsiniz. üç Temmuz'dan sonra bir röportaj veriyorsunuz. üç Temmuz sürecinde. Trabzon'u anlıyorum onlar bir taraf dediniz. Bizimle ilgili mevzuda Trabzonspor işin tarafı. Galatasaray'a ne oluyor dediniz. Bu sizin kendi cümleniz. Rize ile Galatasaray arasındaki mevzudan size ne abi? İşin tarafı Rize. Rize Başkanı çıksın desin ki paramı ödeyin kardeşim. Oğulcan mı ödüyor? Efendim Galatasaray ben bilmem. Galatasaray mı ödüyor? Kim ödüyorsa ödesin desin. Biz haklı çıktık desin.
Ya işte orada algı ve gündem e, değiştirme çalışması ama yanlış. Çünkü kendi takımına da zarar verebilecek de bir durum.
Ya sen ne Mesut var sende Başakşehir, beIN Sports var. Çok haklısın. Yürü oradan ya.
Haklı olduğun, güçlü olduğun bir sürü alan var, doğru.
Abi yürü oradan. İşte orada başkan bak bunu yapmayalım diyecek adam lazım.
Ama bu arada bir şey diyeceğim. Bu arada söylenmiş de olabilir yani. Hani şimdi bilmiyorum senin bir bilgin var mı kesin bu yönde bir telkin oldu mu diye ama ama söylense de zaten Ali Koç dinler mi?
Söyleyemezler ya. Kim söyleyecek ya? Ya kim söyle? Abi kim söyleyecek kardeşim? Sen söyle. Rahat. Ben söyledim. Kur'an ben abi ben söyledim. Bak. Ben bu konuda sizinle hemfikir değilim diyebilmelisin abi. Ama işte onun için özgür olmak lazım.
E, liderin de tabii işte ona müsaade de etmesi lazım.
Yani özgür büyüse.
Liderlik çünkü sadece dediklerini yaptırmak değil.
Abi ben söyledim ben o zaman gideyim abi filan dersin. Bak gideyim deyip gidenler de var yani oldu yönetimde. Ben o zaman gideyim deyip gidenler oldu. Madem beni dinlemiyorsun o zaman biz gidelim diyenler oldu. Bu part bitti. Ama sevgili dostlarım, canım kardeşlerim başka partlar devam ediyor. Lütfen onları da izlemeye devam edin. Bir abone olun. Bir de şurada hani böyle zil sesi mil sesi var. Oraya da böyle tıklayın hani yani bildirim gelsin. Likelamayı da ihmal etmeyin. Öpüyorum.